Merhabalar. Bugün Turem'in ünlü atölyesindeyiz. Bakalım neler yapıyoruz. Bayrama kadar müşterilerimize söz verdiğimiz gibi ürünlerini yetiştirmeye çalışıyoruz. Çok yoğun bir hafta içerisindeyiz bu hafta. Size de sürprizle geliyorum yanınıza doğru. Bakalım bugün hangi ürünümüzü tanıtacağım. Ve karşınızda fıstık ranzamız. Fıstık ranzamız müşterimizin isteği üzerine sarı ve beyaz renk olarak tercih edildi. Soldan sağa doğru iki metre, yerden yüksekliği yüz seksen santim, derinlik bir metre olarak üretildi. İki tarafında da koruması mevcut. Altında iki tane çekmecesi mevcut. İstediğiniz renkte, istediğiniz ölçüde ve istediğiniz malzemede üretebiliyoruz ürünleri biliyorsunuz ki. Merdiveninde de şöyle bir değişiklik yapıldı. Normalde merdivenimiz bu alt tahtamıza kadardı ancak bunu müşterimizin isteği üzerine yere kadar indirdik. Dediğim gibi her zaman müşterimizin istediği doğrultuda, istediği renkte ve istediği malzemede ürün üretiyoruz. Turem'de kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.